Merhaba arkadaşlar, Karadeniz Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim trileçe. Tam kıvamında, tam ölçüleriyle şahane bir trileçe tarifim var. Buyurun tarifimize başlayalım. Öncelikle dört yumurtanız küçükse beş adet yumurta kullanın. Yumurtanın sarısını beyazından ayıralım. Sarısını bir su bardağı şeker ile çırpalım. Güzelce köpürttüğümüz e, yumurtalarımızı kenara alalım. Yumurtamızın akını köpürtelim. Yumurta akının içerisine bir miktar tuz ekleyip onu da krem şanti kıvamına gelene kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi krem şanti kıvamına geldi. İki karışımı birleştirelim. Çok fazla köpüğünü söndürmeden bu şekilde alttan alttan yavaşça karıştıralım. Bu işlemi yaparsanız kekiniz daha bir güzel olacak, sünger kıvamında olacak. Üzerine bir su bardağı e, un artı bir tepeleme yemek kaşığı unu güzelce eleyip içerisine bir paket kabartma tozu ekleyip karışımımızı bu şekilde karıştıralım. Dediğim gibi çok fazla söndürmeyelim. Hiç acele etmeden yavaş yavaş tam kıvamında bir kek istiyorsak bunları mutlaka yapalım. İçerisinde un topakçıkları kalmadı. Güzelce karıştırdık. Tepsimizin içerisine yağlı kağıt serip karışımımızı üzerine dökelim. Fırınımızı bu arada ısıtalım yüz seksen derecede.
Tepsimizi yere vurup havasını aldıktan sonra fırına sürdük. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel kabardı. Bu arada biz e, üzeri için e, sütlü sosunu yapalım. E, üç su bardağı sütün üzerine üç yemek kaşığı şeker, bir paket kremayı döküp güzelce karıştıralım. üç ya da üç, üç buçuk su bardağı kadar kullanabilirsiniz. Ben üç kullandım, yeterli geldi. Karamelimizi yapalım. Bu şekilde öncelikle tavamızı ısıtalım. Isınan tavamızın üzerine bir su bardağı şekeri ekleyelim. Ben hiç karıştırma gereği duymadım. Bu şekilde arkadaşlar hiç kaşık sürmeden şekerimiz tamamen eriyene kadar kısık ateşte, bunu unutmayalım. Kısık ateşte tamamen erimeye bırakalım. Gördüğünüz gibi şekerimiz eridi. Yakmamaya özen gösterelim. O yüzden mümkün olduğunca kısık ateşte yapalım bu işlemleri. Şekerimiz tamamen eridi. Rengi de gayet güzel. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağını ekleyelim. Tereyağımız tamamen eriyene kadar karıştıralım. İçerisine yine bir paket krema ekleyip tamamen eriyene kadar karıştıralım. Bu aşamada topaklanmalar olacak arkadaşlar. Bu sizi korkutmasın. Gayet normal. Ee, bu süreçte devamlı karıştırarak kremayla özleşmesini sağlayalım. Dediğim gibi karıştırmayı bırakmayalım. Ee, devamlı karıştıralım. O birazdan eriyecek. Gördüğünüz gibi kremamız da tamamen karıştı. Bence kıvamı şahane. Çok fazla yakmadan ocaktan alalım. Soğumaya bırakalım onu tamamen. Kekimiz pişti. Bu şekilde tepsimizden ters çevirelim. Yağlı kağıdını çıkartalım. Gördüğünüz gibi kekimiz de gayet güzel oldu. Bunu tepsimize yerleştirelim. Üzerine hazırlamış olduğumuz sütlü sosunu dökelim. Kekimiz bu arada tamamen soğudu arkadaşlar.
Kekimiz sosunu tamamen çektiğinde ölçülerine göre bir paket krem şantiyi hazırlayıp onu da üzerine sürelim. Bir yemek kaşığı kadar krem şantimizden ayıralım. Onu da süsleme için kullanacağız. Elinizde malzemeniz varsa bu şekilde süsleme de yapabilirsiniz. Sosum soğuması için geniş bir kaba aldım. Siz de çabucak, benim gibi fazla vaktiniz yoksa çabucak soğumasını istiyorsanız bu şekilde geniş bir kaba alabilirsiniz. Bunu tamamen üzerine yayalım. Yaydıktan sonra süsleme işlemine geçelim. Krema torbası şart değil. Benim gibi buzluk poşetine bu şekilde krem şantinizi koyup süsleyebilirsiniz. Kürdan yardımıyla bu şekilde üstüne şekil verebiliriz. Bu işlemi dolaba kaldırmadan hemen yapalım arkadaşlar. Ee, karamelizemiz donduktan sonra bu işlemi bu kadar rahat yapamayabilirsiniz. O yüzden bu işlemi hemen yaparsanız rahat bir görüntüye sahip olur. Bu arada e, malzemelerim e, açıkla, videonun açıklama kısmında mevcut. Detaylı ölçüler orada mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.